Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Yayla zamanı yaklaştığı için arkadaşlar yaylaya gideceğiz. Yaylaya gidip bir ufak tefek bostan hazırlığı, oraların kontrolünü yapacağız. Size de bir şöyle yaylayı göstereceğim. Çünkü yakın zamanda güzel videolar gelecek. Yaylada e, o yeşil ortamda, o doğal ortamda peynir yapımı, tereyağı yapımı, kurbanlıklar, danalar hepsini çekeceğiz inşallah. Şimdi ne yapın? Siz de bu sırada YouTube kanalıma abone olun. Bir yayla ortamını, bir doğal ortamı gösterelim. Umarım beğenirsiniz. Hadi herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Yaylaya geldik şimdi. Yayla yemyeşil olmuş. Tosunların, ineklerin gelme zamanı yaklaşıyor. Şimdi şuraya fidanları diktik, onları gösterelim. Arkasından da soğanları dikelim. Su da soğukmuş. Bunlar bayağı tutmuş. Bunları geçen dikmiştik. Burası bizim küçük bostan yeri. Şu yukarısı tosun diktiğimiz kurbanlık ağalı. Şimdi burayı bir halledelim. Soğanı dikmeye başlayalım. Siz de bu sırada bakın kanalımıza abone olun. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bizim bunlar şimdi ilkbaharda yediğimiz otlar da şöyle şunları akşam bir iftar açarken yiyelim de. Burayı şimdi birazdan soğan dikmek için kazacağız. Otlar boşa gitmez. Biz buna damaralı diyoruz. Çukur, damaralı. Hepsinden karışık. Şurada geçen yıldan kalma soğanlar da var. Soğana bak. Bunları da sökelim de. Geçen yıldan kaldı bunlar. Şuraya toplayalım.
Çitili ne zaman dikecek? Domates çitili. Toprak on numara. Yumuşacık tam zaman. Havada kış günü gibi soğuk var.
Nur anam ne olur mu?
Bakın soğanı.
Gitti bura.
Bu soğan çıkacak mı şimdi bu şeyde?
Çıkmazsa iyi mi? Çıkarsa iyi.
Yani bu soğanın hadiyatı ne biliyorum?
Ben bir daha bunlar bu işe gider bir daha kim şey istemem de.
Bir tercih sen de.
Hangi kapıyı ne zaman kapatıp da geliyor?
Bir soğan.
Ben gelemem de ben gelirim bayramda.
Bu da fındık kadar küçücük bir şey.
Ee, o fındık kadar neyim yok, pek ufamış.
Ufak iyi olur dedi adam.
Dikerken tükenmiyor.
He?
Halime de öyledir, bu pek fazla taramış.
Öyle dedi adam.
Halime yenge dedi,
Bakımını yaparsan dedi, otunu toplarsan dedi.
Ya büyür büyüme, büyür. Olur da.
keselleyeceğim, otunu alacağım.
Annem de de keserleyecek, bir de ot alacak.
Annem de işte.
Ne bir akşama kadar götürüyor.
Bunun mesafesini ayarlayamadık ama nasıl olacak?
Ya ne var da ayarlayacağım işte adam.
Aralarını sokuştu dikecek.
Bir bandak arası.
Yemek yok, aş yok, gidilecek.
Ya akşama çok anne sen de. Ee,
İftara çok var da. Yarısından çoğu bitti ya.
iyi.
Soğanın. Şurası kaldı bir tek. Burayı da bitirdik mi? Tamam.
Nereye diktin Emre? Ucunu diktin yeri kapatma. Şurada diktin mi şurayı?
Karıştırma diktiğin yeri, boş kalmasın ara.
Arasını şey koyma.
Şu arayı dik.
Bir soğanı. Tanalar gelse iyi karnını doyurur burada. Yemyeşil.
Şuraya soğan atın. Şura.
Beş kilo soğan burayı hep.
O kerdi başını belli diyeceksin.
Böyle değil mi şurası?
Tamam orası işte. Ama düz gel. Şöyle gel bak. Dur bakayım tam karşısı. Şöyle gel.
Açık olur lan öyle. Şöyle gidecek.
Şey, hizayı bozma da oraya başka bir şey boşluğa dikerek bir daha alırız bir kilo. Evet arkadaşlar. Fidanları da dikelim. Zaten işler bitti. Soğanı diktik. Şuraya tekrar dönüş yapılacak. Hava bayağı soğuk çünkü. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese iyi günler. Geçen gün soğan dikimi yaptık. Bugün de bir patates dikimi yapacağız. Yaylada eksik işleri yapacağız. İki videoyu birleştireceğim. Hani farklı farklı oldu. O gün yetiştiremedik. Hava soğuk oldu falan. İftara yetiştik. Şimdi bugün de buradaki odunları halledeceğiz. Tekrar fidanları kontrol edeceğiz. Soğanı diktik zaten. Patates kontrolü falan yetiştirmeye çalışacağız. Hadi herkese iyi seyirler.
Burada burada. Taşına bilecek şekilde ayıralım da. İleride de tek tek parçalarız. Bunları geçen yıl kesmiştik. Bu yıl da odun yapacağız.
Hiç olmam sesini.
Toprak tam zamanı.
Mübarek günde denk gelip de bir şey veremedik ama.
Sökün de daha da. Burada da taş denk geldi.
Hı.
Ufak bir talihsizlik yaşandı.
Çok mıh çıkacak, donuna çıkacak.
Küreğin sapını kırdık. Taş denk geldi. Kure, taşı çıkardık ama diğer küreye geçtik.
Andırı sapını çıkarır dedim. Bir şey şimdi sapını yok.
Tam toprak iyiymiş derken taş çıktı. Bunları alalım da.
Taş çıkacak oğlum dedim kapat.
Arkadaşlar önce geldik. Buradaki ağaçları aşağı attık. Burayı bir temizledik. Tırmıkladık. Şimdi biz burada kerdi diyoruz bunu. Kerdi yapacağız önce. Sonra tekrar tırmıklayacağız, düzelteceğiz. Sonra da patatesleri tek tek dikeceğiz. Burası bizim küçük kendimize atıştırmalık bir yer. Öyle büyük bir ekim dikim alanı değil yani. Ama toprak tam dikilecek zaman çok güzel yani. Şöyle yakından. Tam kıvamında. O yüzden fırsat bu fırsat hemen bunları bitirelim bir an önce de. Çünkü yakında danaları yaylaya çıkaracağız. Şurada görünenler de arkadaşlar pırasa geçen yıldan kaldı. Sökmediğimiz şurada soğanlar var. Bunları da söküp şimdi yiyoruz. Kış geçti üstünden ama mecbur yapacak bir şey yok. Soğuğu yiyince daha tatlı oluyor. Şimdi izleyenler açık bulacaktır ya yorumlarda. Yok şöyle yapılacaktı, yok böyle yapılacaktı diye. O kadar tarımda iyi birisi değilim ama yine elimizden geldiği kadar bir şeyler yapıyoruz. İftara kadar yorulacağız biraz tabi ama yapacak bir şey yok. Bu işin de kuralı böyle.
Küçük bir ada parçası kaldı. Ondan sonra tırmıkla bir düzeltiriz. Sonra patatesleri hemen ekelim ki erkenden bir hafta sonra diğer sağlam kürek gitti. Bu da bu kadar oluyor. Şimdi tırmıkla bir düzeltelim. Sonra burayı kazalım. Ya da kazalım tırmıkla. Toprak yumuşak olduğundan şükür kolay kazılıyor. Yorucu değil yani. Alnımızın terini bir silelim. Yaylada havadan buraya kadar sıcak olduğunu düşünmemiştim. Geçen gün de çok soğuktu. Bugün de çok sıcak. Yaptığımız iş burada. Küçük bir parça. Düzelttik. Şimdi patates ekeceğiz. Dediğimiz gibi buraya soğan ektik. Fidanlar iki yıl büyüdükten sonra zaten buradan bostan yerini değiştireceğiz arkadaşlar. Fidan yanında olmaz. Şimdi geçelim patatesleri getirip dikmeye başlayalım. Bir de patatesler şimdiden yeşillenmiş. Şuna bak. Buraya fazla mı olur bu? Neyse fazla olursa sonra dikeriz kalanını da. Diğer tarafları. Şurayı temizleyemedik. Soğan temizleyelim. Bunları da geçen diktik bu elma fidanı. Yakından çek, yaprakları açıyor. Buradan böyle sırayla diktik. Bunlar iki yıl yetişsin, sonra burada bostan işi bitecek.
Tamam. Şöyle oradan deş.
Şöyle fıskıtmalı var ya, hortuma takılır taşıyor, ondan alın.
He. Tamam. Patates çok sık dikelim.
Hani ne yaptım elimde. Ufakla at at, ufakla düşse.
Düşüyoruz işte. Patates gel.
Eldiven var elinde, aç aç yanlarını. Dedi.
Patates büyümüş çuval da zaten. Bu toprakta büyümeyecekse.
Kızma böyle onu fışkırtın gördüm de ondan getirdim sana.
Toprağı iyi kazdım hemen.
Tamam.
O anda çıkacak patatesli. Ondan sonra düşünüp duracağız.
Öttün mü?
Kapattım burayı.
Oraya. Gel.
Şöyle kalın yapalım da su verince açılmaz. Heh. Tamam. Burada bitti. Şöyle.
Hı.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar, yaylada yavaş yavaş ufak tefek işlerimizi bitiriyoruz. Şöyle yaylayı da bir genel görüntüsüyle alalım da. Bu bir atıştırmalık video olsun bizim için. Umarım beğenirsiniz. Şunları da yemek için otlar. Şunu da alayım elimle hatta da göstereyim yakın. Daha marul. Buraya kurbanlık danaları getirdiğimizde çok güzel videolar gelecek arkadaşlar. Çok güzel videolar çıkacak inşallah. Geçen yıl kameramız yoktu. Bu yıl kameramız da var. Geldik, patates dikiyoruz, soğan dikiyoruz. Tosunların avının hazırlığını yapıyoruz. Onları da ufak tefek şuradan gösterelim de biraz bahsetmiş olalım çünkü iftar vakti yaklaştı. Gideceğim. Biraz da iftar hazırlık yapalım. Yorulduk biraz. Burası geçen yıl izleyenler bilir, inek verin avı. Buradan şöyle küçük danalar ilerideki ağla giriyor. İnekler buraya giriyor. Şuradan geçelim kurbanlık danaların ağılına. Buradan geliyor. Buranın tabi içini biraz düzenleyeceğiz. Burası kurbanlık danaların ağılı. Üstündeki çadır biraz hasar almış, su dolmuş. Onlar halledilecek. Bak. Hı. İçinde sular var bazı yerlerin. Onlar düzelecek tabi, toparlanacak, saclar kalkacak burası. Tosunların ağılı burası. Diğer tarafta ineklerin ağılı. Bu şekilde. Şu şekilde bostan yerimiz. Fidanları diktik. Evet arkadaşlar, bugünkü atıştırmalık videomuz bu şekilde. Peynir yapımı, tereyağı yapımı, kurbanlık danalar, inek sağımı, hepsi güzel videolar gelecek. Umarım bu atıştırmalık videoyu beğenirsiniz. Hadi kanalımıza bir abone olun, videomuzu beğenin. Herkese iyi seyirler. Herkese iyi günler.